Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Belediye İş Merkezi ve Büyük Çarşı esnafını ziyaret etti.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları birlikte yönetim ilkesi çerçevesinde esnaf ziyaretlerini sürdürüyor.
İyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun.
Ne var yok, iyisin.
Bir yaramazlığımız yok.
Ya valla ben seni takdir ediyorum.
Eyvallah.
Ücret şeyler de hiçbirisine değil ha.
Allah razı olsun hocam.
Yani bütün çalışanların değil ha. Kişi olarak seni.
Sağ olasın. Var olun.
Yine ben her zaman da söylüyorum, ben seni takdir ediyorum.
Allah'a şükürler olsun. Sağ olasın. Var olasın. Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Sizler nasılsınız? Kolay gelsin. Ne var ne yok? İyisiniz. Allah'a şükürler olsun.
Başkan Şerifoğulları belediye meclis üyeleriyle birlikte belediye iş merkezi ve Büyük Çarşı esnafını ziyaret ederek taleplerini dinledi, hayırlı işler temennisinde bulundu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ederiz. İşleriniz iyi.
İyi, çok şükür, sağ olun.
Allah iyilik versin. Var mı bize ileteceğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz.
Bir isteğiniz?
İyi gidiyor. Sağ olun, Allah razı olsun.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun siz de.
Hayırlı işler diliyoruz.
İyi günler.
Afiyet olsun. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız hocam?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür. İşleriniz nasıl?
Çok şükür Rabbime.
Rabbim şükrünüzü artırsın. Var mı yapabileceğimiz bir şey? Bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle hocam.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Görüşürüz hocam.
Pandemi süreci kapsamında alınması gereken tedbirlerin hayati önem taşıdığına vurgu yapan Başkan Şerifoğulları, esnaflara aşı olunması konusunda çağrıda bulundu.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkürler hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız? İyisiniz başkanım?
Allah'a şükürler olsun. Sağ olasınız.
İyi, Allah iyilik versin.
İşleriniz memnunsunuz inşallah.
İşte idare ediyoruz. Çok şükür.
Rabbim hayırlısını versin inşallah.
Amin, amin başkanım, amin, amin.
Yapabileceğiniz bir şey var mı?
Sağ ol, teşekkürler, canın sağ ol.
Ne var ne yok?
Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi misin?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Sağ olasın.
İyi diyor. İyisin.
İşleri nasıl?
Çok şükür.
Bir sıkıntı yok.
Kerem'le şükür. İdare edik de.
Eyvallah.
Yok.
Bize bir sözün var mı?
Yok. Allah razı olsun.
Allah'ın kurbanı senden.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hadi işiniz gücünüz rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Esnaflarla sık sık bir araya gelerek istişarede bulunduklarını belirten Başkan Şerifoğulları, vatandaşlarımıza daha kaliteli hizmet sunabilmek için çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Talepleri yerinde görerek çözüm üretiyoruz. Birlikteliğimizden aldığımız güçle her geçen gün Elazığ'ımızın geleceğine değer kazandırıyoruz, dedi.
İyi misin? Beğendin mi?
Poz veriyor o kendince.
Aferin sana.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren esnaflar ise başkanımızı iş yerlerimizde ağırlamaktan ve çalışmalarını birinci ağızdan dinlemekten mutlu olduk ifadelerini kullandı.